Paramedik TV'ye hoş geldiniz. Taşikardileri konuşuyoruz. Hastane öncesi acil bakımda taşikardilerle karşılaştığımızda neler yapmamız gerektiğini konuşuyoruz. 12 derivasyonlu EKG her zaman çekmemiz gerekiyor. 12 derivasyonlu EKG'yi çektikten sonra öncelikle bakmamız gereken şey AVR. AVR'de bütün dalgaların negatif olması gerekiyor. Devamında hemen derivasyon 2'ye bakıyoruz. Derivasyon 2'ye baktığımızda hız ve düzen ilk bakmamız gereken süreç. Hız ve düzene bakarken eğer yüzün üzerinde bir hız görürsek bunu hemen taşikardi demeliyiz. Şimdi bu taşikardinin kaynağını bulmak en önemli noktamız. Evet, bir taşikardi var. Ama taşikardinin kaynağı neresi? Neresi taşikardinin oluşmasına sebebiyet veriyor? Unutmayın, kalbimizde elektriksel aktivitenin ana kaynağı sinoatrial nod. Sinoatrial nod eğer bir taşikardi yaratırsa buna sinüs taşikardisi diyoruz. Ve sinüs taşikardisi muhakkak varsa P dalgası vardır. Her P'yi QRS takip ediyordur. Ama bazen taşikardilerde P dalgasının varlığını göremeyiz. İşte P dalgasının varlığını göremezsek ve hızımız 100'ün üzerindeyse şimdi bu taşikardinin kaynağını bulmalıyız. Acaba bu taşikardi AV nodun üstünde ya da AV nodun çevresinde nerede oluşuyor? Ne buna sebebiyet veriyor? Bunu hemen analiz etmeliyiz. Peki bunu nasıl bulacağız? Tabii ki EKG analizini yaptığımız sıralamadan vazgeçmeyerek bunu bulacağız. Yapmamız gereken adımları sıralayalım. Hemen hız ve düzene baktık. Ritmimiz, hızımız 100'ün üzerinde, ritmimiz de düzenli çıktı. Süper. Düzenli bir ritmimiz var. Hızımız 100'ün üzerinde. Hemen P dalgasına bakıyoruz. P dalgası var mı? Eğer P dalgası var, her P'yi bir QRS takip ediyorsa, peşinden T oluşuyorsa ve bu oluşum düzenliyse buna sinüs taşikardisi dedik. Şimdi baktığımızda eğer P dalgası yoksa ve QRS T oluşumu oluşmuş, peş peşe bu oluşum devam ediyorsa, P'nin varlığını kesinlikle görmüyorsak, ritim düzenli ise ve QRS dar ise, burası çok önemli. QRS dar yani normal ise, unutmayın ki bu ritim P dalgası olmadığı için kesinlikle bir sinüs ritmi değil. P dalgası olmadığı için muhakkak bu ritmin nereden kaynaklı olduğunu bulmamız lazım. Eğer QRS geniş olsaydı ventriküler bir ritim diyecektim. Ama QRS de dar. Eğer QRS'im dar, P dalgası yok, ritim düzenli, QRS de normalse yani darsa bu ritmimiz supraventriküler taşikardidir. Supraventriküler taşikardi, proksismal supraventriküler taşikardi ya da atriyal taşikardiden biri olabilir. Hastane öncesi acil bakımda bunlardan herhangi birinin olması tedaviyi değiştirmez.
Supraventiriküler Taşikardi (SVT) ya da atriyal taşikardi her zaman hız olarak 140'ın üzerinde karşımıza çıkar. Ve 150'nin üzerinde karşımıza çıkma ihtimali yüksek olduğundan dolayı bir paramedik olarak o hızı kırmalıyız. Evet, bir paramedik olarak o hızı kırmalıyız ama önceliğimiz her zaman bu taşikardinin altta yatan nedenini analiz etmek olmalıdır. Şunu unutmayın. Eğer P dalgası yoksa, hızımız 100'ün üzerindeyse, QRS dar yani normalse ve ritim düzenli aralıklarla bu formatta devam ediyorsa karşımızda ya bir atriyal taşikardi ya bir supraventriküler taşikardi vardır. Hemen hastane öncesi acil bakımda neyin olduğunu tespit edip ona göre hareket planı oluşturmamız lazım. Peki atriyal taşikardi ile supraventriküler taşikardiyi nasıl ayıracağız? Atriyal taşikardide küçük bir çentik olur. P dalgasının olmadığı ama QRS'in önünde küçük bir çentiğin olduğunu göreceksiniz. Bu çentik genelde T dalgasının inen yokuşunun orada olur. Önce altta yatan nedeni organize etmeliyiz. Daha sonra da eğer altta yatan nedeni kaldırdıysak taşikardinin hızını kırmalıyız. Şunu unutmayın. Şunu unutmayın. Atriyal taşikardide çentik varken supraventriküler taşikardide asla çentik olmaz. ST depresi olabilir. Korkmayın, bu bir akut koroner sendrom göstergesi değil. Ritim çok hızlı olduğu için birbirini takip eden QRS ve T oluşumu burada hızdan dolayı elevas depresyon varmış gibi görünebilir. Şunu unutmayın, siz bir paramedik olarak taşikardiyi yönetirken önce sinüs taşikardisi var mı yok mu diye kontrol edeceksiniz. P varsa, QRS takip ediyorsa sinüs taşikardisi vardır. Ritim düzenli olmak zorunda, QRS dar yani normal olmak zorunda. Eğer P yoksa, QRS dar, ritim düzenli ise bu ritim ya supraventriküler taşikardidir ya atriyal taşikardidir. Atriyal taşikardi ile supraventriküler taşikardiyi belirlerken hemen bakacağız. QRS'in önünde T'nin inen yokuşunda çentik var mı? Çentik varsa buna atriyal taşikardi diyeceğiz. Çentik yoksa buna supraventriküler taşikardi diyeceğiz. Şaşırdınız. Atriyal taşikardi demediniz, supraventriküler taşikardi dediniz. Bir şey olur mu? Hayır, tedavileri aynı. Tedavileri aynı olduğu için bir paramedik olarak supraventriküler taşikardi, proksismal supraventriküler taşikardi ya da atriyal taşikardi ya da proksismal atriyal taşikardi demenizin ya da bunları şaşırmanızın tedavi açısından hiçbir farkı yoktur. Şunu unutmayın, bir paramedik hastane öncesi acil bakımda 12 derivasyonlu EKG her zaman çekmelidir. Taşikardiyi tespit etmelidir. Özellikle bu taşikardi 150'nin üzerindeyse onu tespit edip altta yatan nedenini bulup o hızı da muhakkak kırmalıdır. Teşekkürler.